Masterchef Time kanalından hepinize mutlu günler diliyoruz. MasterChef'te haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununun da kazanan takımı öğrenir öğrenmez hemen siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Bildiğiniz üzere bu hafta bir dokunulmazlık oyununu mavi, bir dokunulmazlık oyununu da kırmızı takım kazandı. Peki üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan mavi mi yoksa kırmızı takım mı olacak? Merak edenler için gelin artık paylaşalım. Bu arada sizden de kazanmasını istediğiniz takımı yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Düello şeklinde yapılacak üçüncü dokunulmazlık oyunu mücadelesinde yarışmacılar su böreği yapacak ve gecenin sonunda üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olacaktır. Mavi takımı seven ve destekleyen herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.